12 Şubat Belediye Başkanımız
AK Parti Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup Başkanvekili Mahir Ünal, Haydarbey Mahallesi'nde 12 Şubat Belediyesi tarafından yapımı tamamlanan Yarı Olimpik Kapalı Yüzme Havuzu'nun açılış törenine katıldı.
diyelim, saygıdeğer protokol.
Aksu TV ekranlarında da canlı yayınlanan programda bir konuşma yapan Ünal, Kahramanmaraş kültürde, sanatta, edebiyatta ve tarihi dokuda gerçek anlamda dünya şehridir dedi.
Kahramanmaraş şöyle bir dünya şehridir. Kültürde, sanatta, edebiyatta, tarihi dokuda gerçek anlamda bir dünya şehridir Kahramanmaraş. Yaylasıyla, tarihiyle, termalleriyle, her şeyiyle baktığınızda Kahramanmaraş keşfedilmeyi bekleyen bir hazine niteliğinde. Ve 11 yıl önce biz Kahramanmaraş'ı yeniden hayal etmek deyip yola çıktığımızda ne yaptık? Dedik ki önce şehrin tarihi dokusunu yeniden ortaya çıkaralım. Şimdi ben bakıyorum, şehrin tarihi dokusu artık ortaya çıkıyor. Şehrin karakteri, kimliği, ruhu ortaya çıkıyor. Şehrin karakteri, kimliği, ruhu mimari olarak ortaya çıkarken aynı zamanda bu şehrin ruhunu oluşturan büyük şahsiyetler de ortaya çıkıyor. Biz bugün bu şehri konuşurken neyi konuşuyoruz? Aynı zamanda Aslan Bey'i konuşuyoruz. Aynı zamanda Rıdvan Hoca'yı konuşuyoruz. Aynı zamanda Ali Sezai Efendi'yi konuşuyoruz. Aynı zamanda Sütçü İmam'ı konuşuyoruz. Aynı zamanda Abdal Halil Ağa'yı konuşuyoruz. Aynı zamanda Erdem Bayazıt'ı konuşuyoruz. Cahit Zarifoğlu'nu konuşuyoruz. Rasim Özdenören'i konuşuyoruz. Hasılı bu şehrin ruhunu oluşturan büyük şahsiyetleri de konuşuyoruz.
Konuşmasının devamında Ünal, devletin polisine katil polis diyen ama PKK'ya katil PKK diyemeyenlerle sonuna kadar kutuplaşacağız ifadelerini kullandı.
Doğu Akdeniz'de siz Yunan tezlerini savunuyorsanız, siz şahsi emellerinizi müstevlilerin siyasi emelleriyle birleştirmiş olmuyor musunuz? Siz Libya'da eğer Hafter'i destekliyorsanız, Suriye'de Esed'i destekliyorsanız, Karabağ'da Azerbaycan'ın yanında değil, Ermenistan'ın yanında duruyorsanız, siz nasıl Atatürkçü olmaktan, Kuvayi Milliyeci olmaktan, yerli ve milli olmaktan bahsedebilirsiniz? Kimi kandırıyorsunuz? Aynı millete, aynı bayrağa, Aynı devlete, aynı vatana sadakatle bağlı olan herkes bizim kardeşimizdir. Siyasi görüşü ne olursa olsun. Ama bayrak, vatan, millet, devlet söz konusu olduğunda bu devletin polisine katil polis diye bağıran ama PKK'ya katil PKK diyemeyenler kusura bakmasınlar. Onlarla sonuna kadar kutuplaşmaya devam edeceğiz kardeşlerim. Bu ülkenin bürokratını itaatsizliğe çağıran, borçlarınızı ödemeyin diye ve adeta yasalara karşı çıkma çağrısı bulunanlarla da sonuna kadar kutuplaşacağız. Bizim işimiz, gücümüz, derdimiz Kahramanmaraş, işimiz, gücümüz, derdimiz Türkiye. Niye? Çünkü bu millet bize bu görevi vermiş. Bu millet bize bu görevi verdiği sürece biz bu işi yapacağız. Bize diyorlar ki 20 sene oldu. Biz ikinci 20 seneye hazırlanıyoruz. Niye? Çünkü bu görevi ben almıyorum. Bu görevi millet veriyor.